Sen gönlünü defter yaparsan, gelip karalayan çok olur. Bazı yolların dönüşü, bazı hataların özrü, bazı insanların anlamı yoktur. Önemli olan sözler değil, davranışlardır. Sevdiğini söyleyen biri yerine, sevdiğini gösteren birine inanın. Her insan bir yağmur tanesidir. Kimi çamura, kimi gül yaprağına düşer. Giyinip boyansan da renkler üzerinde solar, ruhun siyahsa. Bir insan acı duyabiliyor ise canlıdır. Bir insan başkasının acısını duyabiliyorsa insandır. Bazen söylenecek çok şey varken bile sus. Susmak boyun eğmek değil, tevekkülün ilk adımıdır. Ve şunu unutma ki sen sustuğunda ilahi adalet konuşmaya başlar. İnsan vazgeçmeye niyetliyse her şey bir sebeptir. Ama sevmeye niyetliyse her zorluk bir binektir. Ne kadar fedakar olursanız olun, adı gün gelir, yapmasaydın olur. İnsanların değişmesine iki şey neden olur. Ya çok şey öğrenmiş, akıllanmışlardır ya da canları çok acımış, katılaşmışlardır. Affettiğimden değil, boş verdiğimden üzerinde durmuyorum çoğu şeyin. Ve mutlu olduğum için değil, güçlü olduğum için gülüyorum. Yüreğimize iyi gelen şeyler bazen uzakta, bazen yakında, bazen de içimizdedir. Geçmişten geriye kalan hayal meyal hatırladığımız yüzler ve gittikçe zayıflayan anılardır. İhanet kalbinden girenin sırtından çıkması gibidir. Belki özlemezsin ama bir daha da kimseye sırtını dönmezsin. Şu ümmet için en çok korktuğum şey, diliyle alim, kalbiyle cahil olan kimselerdir. Senden yana olanın da sana karşı olanın da bir değeri yok, seni anlamadıkça. Yaşarken öleceğini bilen tek varlıktır insan. Buna rağmen kalp kırar, gönül yıkar, kötülük yapar. Üstelik hiç ölmeyecekmiş gibi hem de hiç umursamadan.
Terk etmek kolaysa senin için, el sallamak zor değil benim için. Bitti dedikten sonra ne cevap bekliyorsun ki? Ne yaşanmışsa göm gitsin. Ölüye sorulmaz kefenin metresi, sar gitsin. Tıpkı dört mevsim gibidir insan. Gülerken yaza, sevinirken ilkbahara, soğurken kışa, hayalleri yıkılırken sonbahara benzer. Şunu iyi bilmelisin, önüne çıkan yanlışa ne kadar çabuk hayır dersen, doğru karşına o kadar çabuk çıkar. Sen bana hangi ahın mirasıydın bilmiyorum ama ben senin ömür boyu rahatsız olan vicdanın olacağım. Kör tarifle görmez, sağır feryatla duymaz. Herkese anladığı dilden konuşmak gerekir. Kalabalık etrafım, bazısı canıma can, bazısı ömrüme ziyan, bazısı da bitmeyen imtihan. Bir insanın kalbine sevinç koyabilirsen, senin de kalbine cennet koysunlar. Herkesin bendeki değeri kendi verdiği kadardır. Kimi aklıma gelir, tebessüm eder, dua ederim. Kimi aklıma gelir, Allah'a havale ederim. Ölümün bu kadar kolay olduğu dünyada yaşamak istediğiniz duyguları, söylemek istediğiniz sözleri saçma bir gurura kurban etmeyin. Sev ama mevsimlik olmasın, yazın açıp kışın solmasın. Hiç kimseye belanı bul deme, layığını bul de. Anlayana bu söz yeter de artar bile. Ne kadar hesap yaparsanız yapın, hesapta olan değil, nasipte olan gelir başınıza. Doğru olanı yaptığımda kaybettiğim kim varsa yolu açık olsun. İyi şeyler inandığında, daha iyi şeyler sabrettiğinde ve en iyi şeyler hiç vazgeçmediğinde gelir. Neresinden vuruldu diye sorarlarsa hayallerinden dersin. Herkes herkesi aynı sevemez. Kimileri gururunun yettiği kadar sever, kimileri de ömrünün yettiği kadar. Bir yalan dört doğruyu götürür. İyilik, güven, sadakat, huzur.
Seni yıpratan, yaralayan şeyleri bırak gitsin. Ama verdikleri dersler hep aklında kalsın, bir gün lazım olur. Bazı insanlar söyleyeceği çok şey varken susar. Çünkü anlayanı yoktur, bilir. Öyle bir an gelir ki bazı yolların dönüşü, bazı hataların özrü, bazı insanların anlamı olmaz. Akıllı bir erkek dünyanın en güzel kadınını sevmez. O dünyasını güzelleştiren kadını sever. Durulduğu zamanları olur insanın, yorulduğu zamanları olduğu gibi. Ama ömür götüren kırıldığı zamanlardır. Üzmeyin, kırmayın, kıymet bilin. Hayatta geri dönüşü olmayan yollar var. Sözü süzle söyle, gönlü bulandırmasın. Sözü dizle söyle, kulağa inci diye takılsın. Sözü yüze söyle, gıybet olup utandırmasın. En büyük darbeyi en yakınımızdaki insanlardan alırız. Çünkü savunma sistemlerimiz düşmanlarımıza karşı kurulmuştur, yakınlarımıza değil. Bir insanı güzel yapan güzelliği değil, kişiliğidir. İyi insanlar değişmezler, sadece gerçeklerin farkına varırlar. Allah'ım, kanadı kırık bir kuş gibiyim, uçsam uçamıyor, göçsem göçemiyorum. Yaraları saran, dağılanı toplayan sensin, dağılan yanlarımı topla, rahmetini benden esirgeme. Başkalarını örnek alma, kendini tanı, olduğun gibi görün ve buna inan. Çünkü dünyada senden değerlisi yok. Ah almayın, Allah öyle bir yerden çıkarır ki kaldıramazsınız. Kendinizi başkalarına anlatmanıza hiç gerek yok. Herkes kimliğini cebinde, kişiliğini yüreğinde taşır. İki yüzlüdür hayat. Bazen arkandan çelme takacak kadar nankör, bazen elinden tutup kaldıracak kadar centilmen. Hak etmediğin bir muamele gördüğünde unutma. O kişi senin değerini anlamadan ölmez. Çünkü el hakemdir Allah.
İplerdeki düğümler bir şekilde çözülür. Asıl mesele boğazlardakiler. Bazen kısa bir merhaba birçok şeye kapı açar. Koşullar ne olursa olsun ilerlemeye ve emek vermeye devam edeceğim ve kazanacağım. Belki hemen değil ama kesin olacak. İyi ki tanımışım ile keşke tanımasaydım dediğin kişi aynı kişi ise onu bırakma, dolmuyor boşluğu. Gitme zamanı gelmişse dur demenin, zaman geçmişse dön demenin, aşk bitmişse yeniden demenin hiçbir anlamı yoktur. Ben Ömer Hançeri. Güzel niyetlerin, güzel dileklerle, güzelliklerin güzel insanlarla paylaşıldığı bir sayfada tüm yüreği güzel canlara kucak dolusu selamlar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi unutmazsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun saygıyla.